Eğitim sendikalarından toplu grev. İskenderun'da bulunan eğitim sendikaları üyeleriyle birlikte Atatürk Anıt Alanı'nda bir araya gelerek yapılan zamlara tepkilerini yüksek sesle dile getirdiler. Alanda gerçekleştirilen basın açıklamasına KESK, Kamusen ve Hürriyetçi Sen'e bağlı üyeler katıldı. Davullu zurnalı gerçekleştirilen eylemde ilk olarak söz alan Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal, kamu emekçileri olarak toplumun diğer kesimleri gibi yıllardır artan enflasyon, hayat pahalılığı ve düşük ücret zamları karşısında yoksullaşmaya mahkum ediliyoruz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Hayat pahalılığı ve düşük ücret zamları karşısında yoksullaşmaya mahkum ediliyoruz. Her geçen gün etkisini artıran ekonomik kriz milyonların yaşamını daha da zorlaştırıyor. Alım gücümüz düşerken en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamakta zorlanıyoruz. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamları gerçeğin birazını bile yansıtmazken maaşlarımız mum gibi eriyor ve ülke olarak hızla yoksulluğa sürükleniyoruz. Artık yeter. Emekçisi, emeklisi bir cümle geçinemiyoruz. 2025 yılını %30'luk asgari ücret zammının yanı sıra kamu emekçileri ve memur emeklilerine yapılan %11.54, işçiler ve işçi emeklilerine reva görülen %15.75'lik sefalet zamlarıyla karşılaştık. 1 Ocak'tan itibaren vergi ve harçlara %44 zam yapıldı. 2025 bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz KDV geçtiğimiz yıla göre %81, ÖTV'de ise %51 artış olacak. Kamu emekçileri olarak yıllardır başına aldığımız ücret birkaç ay içinde vergi dilimlerinin artmasıyla erimektedir. Adil bir vergi sistemi çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınmasını, servet vergisinin hayata geçirilmesini, düşük gelirli kesimlerin vergi yükünün azaltılması gerekiyor. Bu sefalet zam aldatmacasına karşı en düşük memur maaşının acilen yoksulluk sınırının üzerine yani 79.000 TL'ye çıkartılmasını talep ediyoruz.
Hürriyetçi Eğitim Sen Hatay Medya Tanıtım Sorumlusu Emel Akpınar Erkan ise bugün emeğimizin değersizleştirilmesine, yaşam şartlarımızın ağırlaştırılmasına, yoksullaştırılmasına ve insanca yaşam hakkımızın hiçe sayılmasına karşı ülkemizin her köşesinde iş bırakarak alanlardayız dedi.
2025 için çalışanlara ve emeklilere reva görülen zam oranları, gerçek enflasyon rakamları ve halkımızın alım gücü kaybını göz ardı eden marazlı bir yaklaşımın ürünüdür. %30'luk asgari ücret zammının yanı sıra kamu çalışanları ve memur emeklilerine yapılan %11.54, işçiler ve işçi emeklilerine reva görülen %15.75'lik sefalet zamları kabul edilemez.
1 Ocak 2025'ten itibaren vergi ve harçlara %44 zam yapıldı.
Eğitim İş Sendikası adına Hasan Kuş da düşüncelerini dile getirerek yapılan zamları eleştirdi.
Yoksullaştırılmamıza ve insanca yaşam hakkımızın hiçe sayılmasına karşı ülkemizin her köşesinde alanlardayız. 2025 yılında milyonlarca çalışanı ilgilendiren %30'luk asgari ücret zammı, memur emeklilerine reva görülen %11,54'lük sefalet artışı ve işçi emeklilerine verilen %15,75'lik zam ile girdik. Bu zamlar emekçileri açlığa mahkum etmektedir. Bu kölelik düzeniyle hayatta kalmak mümkün değildir.